Katillerden hesabı devrimciler soracak. Roboski'nin hesabı sorulacak. Roboski'nin hesabı sorulacak. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Arta kalanların aileleri tarafından toplanıp battaniyeler içinde sıra sıra katırlarla getirildiğini gösteren fotoğraflar bu ülkenin yakın tarihinin en büyük trajedilerindendir. Birinin belgeleri olarak zihinlere kazındı. Ancak annelerin çığlıkları ve yaktıkları ağıtlar hala kulağımızda. Olayın yaşandığı günden bugüne dek hiçbir zaman, hiçbir şekilde tarafsız ve bağımsız bir soruşturma gerçekleşmedi. Sivil yurttaşların cezaevlerinde, gözaltılarda, karakollarda öldürüldüğü, kaybedildiği, Sivas, Maraş ve Çorum'da katliamlara göz yumulduğu gibi Roboski katliamında da sorumlular yargılanmadı. Gerçeklerin üstü kalın bir perde ile örtülerek karanlığa gömüldü. Artık bu ülkede kalın perdelerin yırtılması, karanlıkların aydınlığa kavuşmasını, gerçeklerin tüm açıklığıyla, tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmasını talep ediyoruz. Bunu biz yapacağız. Adalet istiyoruz. Adalet halkımız, gerçekleri bilmek hakkımız. Kararlıyız. Roboski'yi de yaşanan benzer katliamları da cezasızlık politikalarıyla derin çukurlara gömmeye ve hafızasızlığı hakim kılmaya amaçlayan güçlere karşı teslim olmayacağız. Hakikat ve adalet arayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Roboski'yi unutmayacağız, unutturmayacağız.